Hoş geldiniz efendim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Herkese merhabalar. Mustafa Sarıgül Gönüller Kağıthane Teşkilat Başkanıyım. Öncelikle Ekin T V'ye bizi davet ettiği için çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, çok var olsun. Fazla bir şey yok. Yani biliyorsunuz seçim zamanı. Burayı da fazla şey yapmak istemiyorum.
Evet, e, siyaset yapmıyoruz ama biz
Evet.
Evet.
başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz. Bizi kırmadınız. Buraya kadar geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar dileriz. Çok sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz sizi.
Mustafa Gül Kağıthane gönüllülerine sonsuz teşekkürler efendim.
Cihet Kasabası bundan böyle Cihet Köyü olarak devam edeceğiz sevgili dostlar. Cihet Köyü'nün de değerli muhtar adayları da var. Onlardan bir tanesi bugün aramızda. Helal olsun diyorum. Halkın arasına geçmiş, yerini almış. Ben de dedim ki herhalde önlerde bir yere oturacak. Ali Erkan Yıldırım aramızda. Ona da hoş geldin diyorum. Yine birazdan da bir mikrofon vereceğiz.
Hoş geldiniz efendim.
Evet. Şimdi sevgili dostlar, Klas Emlak Arsa Ofisi katkılarıyla biz programımızı yapıyoruz. Klas Emlak'ta güzel güzel arsalarımızı takdim etmeye devam ediyor. Bu güzel yerleri sizlere sunmaya devam ediyoruz.
Ben, evet.
Evet, bir türküyü alalım. Ondan sonra da bu güzel sponsorumuzu buraya davet edelim.
Ben güzel bir türkü söyleyeceğim
Anladın mı?
diye. Evet, canlı söyleyeceğim Servet Bey. Ee, Kocaeli'den Diyar Akbağ'lı armağanım olmuşsun.
Evet.
Kendisi bizi izliyor. Ayrıca Necla e, arkadaşımın, arkadaşım doğum yaptı. Çok güzel nur topu gibi bir erkek evladımız oldu. Allah analı babalı büyüsün.
Analı babalı büyüsün diyoruz. Alkışlar gönderiyoruz.
Sıradaki eser e, Güney Deniz'e de gelsin.
Evet.
Gel. Gelmiş bahar Geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyin. Gelmiş bahar geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin dağlar söyleyin. O yardan bir haber verin öleyim. Vallah vallah billah billah öleyim vallah vallah. O yardan bir haber verin öleyim vallah vallah öleyim billah billah öleyim vallah vallah. Halim çok perişan, bağrım yaralı. Bu dünyada bir yar sevdim el aldı. Halim çok perişan, bağrım yaralı. Bu dünyada bir yar sevdim el aldı. Konuşacak bir tek dostum kalmadı. Vallah vallah kalmadı, billah kalmadı vallah vallah. Konuşacak bir tek dostum kalmadı. Vallah vallah kalmadı, billah billah kalmadı vallah vallah. Konuşacak bir tek dostum kalmadı. Vallah vallah Kalmadı billah billah, kalmadı vallah vallah. Çok sağ olun, teşekkürler dostlar. Ama şimdi reklam zamanı.
Reklam zamanı geldi şimdi.
Evet.
Söz sevgili dostlar Klas Emlak Arsa Ofisi Mehmet Akbayır'da. Alkışlarla Mehmet Akbayır'ı ben buraya almak istiyorum. Evet, tekrardan buradayız sevgili dostlar. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.